Değerli gençler merhaba. Ben fizik öğretmeni Gülten Uzun. Bugün sizlere onuncu sınıf konularından aydınlanma ve gölgeyi anlatacağım. Aydınlanma konusunun iyi anlaşılabilmesi için üç kavramımız var ve bu üç kavramdan birincisi ışık şiddeti. Işık şiddeti bir ışık kaynağının birim zamanda yaydığı ışık enerjisinin bir ölçüsüdür. Enerji değildir. Birimi kandeladır. I sembolü ile gösterilir. Temel büyüklüklerdendir arkadaşlar ve fotometre ile ölçülür. İkinci kavramımız ışık akısı. Işık akısı bir kaynaktan birim zamanda çıkan ışık miktarına denir. Işık şiddeti kaynaktan sadece belirli doğrultuda yayılan ışık miktarıdır. Işık akısı ise her yöne yayılan toplam ışık miktarını belirtir. Gençler, ışık akısının birimi lümendir. Fi sembolü ile gösterilir. Şimdi yarıçapı R olan kürenin merkezine ışık şiddeti I olan noktasal bir kaynak konulduğunda kürenin üç yüzeyinde oluşan ışık akısı fi eşittir dört pi I ifadesinden bulunur. Şimdi arkadaşlar iki tane küre çizmek istiyorum. Ortasına ışık kaynağımızı koyalım. Birincisinin yarıçapına R, diğerinin yarıçapına iki R dersek, bu kürenin merkezindeki ışık kaynağının kürede oluşturduğu akı fi bir olsun. Bunun da fi iki.
Gençler, az önce fi'yi tanımlarken ne dedik? Bir küre için dört pi I bağıntısıyla bulunur dedik. Yarıçapa bağlı olmadığını buradan görüyoruz. Dolayısıyla ışık şiddetleri aynı olduğuna göre ışık akıları da birbirlerine eşit olur. Peki her zaman tam bir küre verilir mi? Şöyle bir yarım küre alalım ve bir daire parçası alalım. Buradaki ışık akısını yazarken bir bütün küre olsaydı dört pi I olacaktı. Fakat bir bütün kürenin yarısı olduğu için çarpı bir bölü iki şeklinde yazabiliriz. Bunu birazcık daha genellemek istesek, belirli bir açı verirse arkadaşlar dört pi I çarpı alfa bölü üç yüz altmış şeklinde ifade edebiliriz. Ve son kavramımız aydınlanma şiddeti. Aydınlanma şiddeti birim yüzeye dik düşen ışık akısı miktarıdır. Aydınlanma şiddetinin birimi lükstür. E sembolüyle gösterilir. Arkadaşlar, bunu ışık şiddeti I olan kaynağın D kadar uzaklıkta oluşturduğu aydınlanma şiddetinin formülü şeklinde yazmak istesek E eşittir I bölü D kare bağıntısı ile bulabiliriz. Burada dikkatimizi çekmesi gereken şey ışık kaynağının aydınlanmasını istediğimiz noktaya dik olarak geldiğidir. Fakat her zaman dik olarak gelmeyebilir. Bu durumda nasıl bulunacak? Arkadaşlar, eğer ışık kaynağı yüzeye dik olarak gelmiyorsa başlangıçta yüzeyin normalini çizmemiz gerekiyor. Normal nedir? Normal yüzeye dik çizilen sanal bir doğrudur. Şimdi ışık kaynağından çıkan ışınların L noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D kare çarpı sinüs alfa bağıntısı ile bulunur. Peki her zaman sinüs alfa mıdır? Bazı zamanlarda kosinüs alfa da karşımıza çıkabilir mi diye bakacak olursak. Başlangıçta biz aydınlanma şiddetini sanki açı yokmuş gibi düşüneceğiz. Yani E eşittir I bölü D kare ifadesini yazıyoruz arkadaşlar. Sonrasında eğer yüzeyle yaptığı açı verilmişse yüzey ile yaptığı açı verilmişse yüzey ile yaptığı açının sinüsünü alacağız arkadaşlar. Eğer bize normalle yaptığı açı verilmişse normalle yaptığı açının kosinüsü alır. Kosinüs teta şeklinde yazılır. Bu durumda E eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs teta aynı aydınlanma şiddetini bize verir. Gençler, bu noktaya gelmişken dikkatimizi çekmesi gereken bir ayrıntı daha var. Şimdi biz tanımını yaparken birim yüzeye dik düşen ışık akısı miktarıdır diye bir ifade kullandık. Ben bunu tanımlayacak olsam, formülize etmek istesem E eşittir fi bölü A şeklinde yazarım. Işık akısının birimi lümen, yüzey alanının birimi ise metrekare ise lümen bölü metrekare bize neyi verecek? Lüksü verecek arkadaşlar. Aynı zamanda buradan bakacak olursak E eşittir ışık şiddetinin birimi kandela, yine uzaklığın birimini metre cinsinden aldığımızda, karesini aldığımızda yine bize lüksü verecektir. Burada dikkatimizi çekmesi gereken şey uzaklığın metre cinsinden alınması gerektiğidir. Evet, gölgeye başlayalım. Gölge, üzerine düşen ışığı geçiren cisimlere saydam cisim, bir kısmını bir kısmını geçiren cisimlere yarı saydam cisim, hiç geçirmeyen cisimlere saydam olmayan yani opak cisim denir. Arkadaşlar, gölge olayı, gölge olayı bize ışığın doğrusal yolla yayıldığını ispatlar.
Tek bir noktasal ışık kaynağımız varsa, tek bir noktasal ışık kaynağı olduğu zaman arkadaşlar, engele ışın gönderdiğimiz zaman, bakın şuraya gönderdiğim ışın diğer tarafa geçemeyecek, engel tarafından engellenmiş olacak. Pekala, buraya gönderdiğimiz de aynı şekilde. Bunu ne zamana kadar devam ettireceğiz? Arkadaşlar engelin üst ve alt noktalarına gönderdiğimiz ışınlar bize tam gölge alanımızı belirler. Tam gölge ne demekti? Işık kaynağından hiç ışık almayan bölge demektir. Engelimizin şekline baktığımız zaman engel küresel. Gölgemize baktığımız zaman gölgemizde ne oldu arkadaşlar? Dairesel olur. O zaman engelin şekli neyse gölgenin şekli engelin büyük bir kesiti gibidir arkadaşlar. Devam edecek olursak. Şimdi arkadaşlar bir soruyla devam edelim. Doğrusal ışık kaynağının önüne konulan levha bir, iki, üç konumlarına getiriliyor. Levha üzerinde oluşan ışık akıları fi bir, fi iki, fi üç arasındaki ilişki nedir deniliyor. Bize bir ayrıntı vermiş. Alfa büyüktür beta. Şimdi gelen ışık demetine baktığımız zaman paralel ışık demeti. Paralel ışık demeti olduğuna göre ben bu levhanın yatayla yapmış olduğu açıya bakarsam, yatayla yaptığı açı ne kadar büyükse arkadaşlar, yatayla yaptığı açı ne kadar büyükse o kadar ne yapacaktır? Işık ışını tutacaktır. Çünkü ışık akısı ışık ışınlarının bir miktarıdır demiştik. Şurada dik olarak konulan levhaya çarpan ışık miktarı ile beta açısıyla konulan çarpan ışık miktarı aynı olmaz. Yani beta alfadan daha küçük olduğuna göre buradaki ışık akısı daha küçük olacaktır. Sıralama yapmak istesek fi bir büyüktür fi iki, o da büyüktür fi üç olacaktır arkadaşlar. D şıkkıdır cevabımız.
Bu sorumuzda I bir, I iki noktasal ışık kaynakları ve X Y engelleri perde önünde şekildeki gibidir. Buna göre sadece bir ışık kaynağından ışık alan aralık neresidir? Az önce ne söyledik? Dedik ki ışık almayan bölgeyi belirlemek için engelin üst ve alt noktalarına ışın gönderilir. Fakat burada sorulan soru ışık alan aralık. Bu durumda ışık kaynağından biz aralıkların üst ve alt uçlarına ışın göndereceğiz arkadaşlar. Yalnız ışını gönderirken birim karelere dikkat etmemiz gerekiyor. I birden çıkan ışın engele gelinceye kadar sağda iki birim, aşağıda bir birim yol alacak şeklinde gelmiş. O zaman aynı şekilde devam etmesi gerekiyor. Aşağıya bir birim, sağda ise iki birim olacak şekilde devam eder. Ve bu bölge sadece I bir ışık kaynağından ışık alan bölgedir. Şimdi I ikiye bakalım. Yine ışın göndereceğiz. Nereye? Aralıkların alt ve üst uçlarına. Yine arkadaşlar sağa iki birim, yukarıya bir birim gidecek şekilde gönderiyoruz ışığımızı. Tekrar devam ediyoruz. Sağ iki birim, yukarıya ise ne olacak arkadaşlar? Bir birim olacak şekilde. Devam edelim, üst uca gönderelim. K M arası da I ikiden ışık alan bölge olduğuna göre bize bütün aralık sorulmuş. K ile P aralığında sadece bir ışık kaynağından alan bölge mevcuttur. Cevap A şıkkı. Bu sorumuzda arkadaşlar arka arkaya konulmuş iki tane ışık kaynağımız var. Noktasal ışık kaynağımız ve bir ekranda bir boşluk var. Şimdi sorumuza bakalım. Ne diyor? K bir, K iki noktasal ışık kaynakları ve üzerinde dairesel boşluk bulunan levha perde önünde şekildeki gibidir. Buna göre perde üzerindeki şekil nasıl olur? Şimdi yine aralığımızın alt ve üst ucuna her bir kaynaktan ışın gönderdiğimizde K bir ışık kaynağı aralığa daha yakın olduğu için daha büyük bir açıyla gelecektir. Bu bölge K birden ışık alan bölgeyi gösterir. K iki ise daha uzakta olduğu için daha dar bir açıyla gelecek. Daha dar bir açıyla geleceği için daha içte bir bölge oluşturacak. Bu içteki bölge hem K birden hem de K ikiden ışık alan bölgedir. Bu dıştaki kısım ise sadece K birden ışık alır.
Bu durumda her iki kaynaktan ışık alan bölge aydınlık, bir dıştaki kısım sadece K birden ışık alıp K ikiden ışık almadığı için yarı aydınlık, en dıştaki kısım da zaten dairesel levha olduğu için karanlık olacaktır. Cevap A şıkkı olur. Evet, ışık şiddeti I olan noktasal kaynağın ekran üzerindeki K noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti E, ekran üzerindeki ışık akısı ise Fi'dir. Işık kaynağı okla gösterilen yönde harekete başlarsa E ve Fi nasıl değişir? Arkadaşlar biz aydınlanma şiddetini tanımlarken E eşittir I bölü D kare formülünü kullandık. Şimdi biz I ışık kaynağını az önceki konumundan daha ileri bir noktaya taşıdığımızda D uzaklığımız azalacak. D uzaklığı azalırsa aydınlanma şiddeti ne olacak arkadaşlar? Artacaktır. Peki aydınlanma şiddeti arttı fakat ben burada fi'yi yani ışık akısını nasıl bulacağım? Gençler burada fi'yi dört pi I formülüyle bulamazsınız. Nasıl bulacaksınız? E'yi genel olarak tanımladığımızda birim yüzeye düşen ışık akısı miktarıdır demiştik. Biz buradan ışık akısını yalnız bırakırsak fi eşittir E çarpı A. K noktası çevresinde dediği için bizim yüzey alanımız ne yapmamıştır? Değişmemiştir. Az önce söylediğimiz gibi D uzaklığı azaldığı için E artmıştır. E artarsa ışık akısı fi de artacaktır. Cevabımız E ve fi artar, C şıkkı. Bir diğer sorumuza bakacak olursak gençler, elimizde bir noktasal ışık kaynağı var. Burada dikkat etmeniz gereken şey ışık kaynağımızın noktasal mı yoksa bir paralel ışık demeti olup olmadığıdır. Noktasal ışık kaynağı önüne konulan bir, iki, üç konumlarına getirildiğinde ekran üzerinde oluşan ışık akıları fi bir, fi iki, fi üç oluyor. Bu soruda dikkatimizi çekmesi gereken bir nokta var. Bir ekranım var. Ben bu ekranı hiç değiştirmeden, yani alanını değiştirmeden, alanını değiştirmeden üç ayrı konuma koyuyorum.
Şimdi bu durumda buradan çıkan ışınlar doğrusal yolla yayılacağı için uzaktakine göre baktığınızda arkadaşlar daha geniş açılarla girecek ve yüzeylerin tuttuğu ışık miktarlarına baktığımız zaman bu bize ışık akısı hakkında bir fikir verecekti. bire baktığımız zaman daha fazla ışın miktarı tutmuştur. iki ve üçe baktığınız zaman en uzaktaki en az ışın tutmuştur. Bu durumda arkadaşlar fi bir, fi bir büyüktür fi iki. O da büyüktür fi üç olur. Cevabımız burada D şıkkıdır. Yalnız bu soruyla ilgili bir detay vermek istiyorum. Yine noktasal bir ışık kaynağım. Bir konumu, iki konumu ve üç konumunu temsil eden yüzey alanlarım olsun. Arkadaşlar buradaki yüzey alanına dikkat edin. Yüzey alanı artıyor. Buradaki ışık akıları sorulduğu zaman her bir yüzeydeki ışık akıları birbirine eşittir. Çünkü ışık şiddetine baktığınız zaman buradan on tane ışın çıkmışsa her bir yüzeye çarpan yine on tane ışık ışını olacaktır. Bu durumda fi bir eşittir fi iki, o da eşittir fi üç olur. Bu iki soru arasındaki farkı net bir şekilde görmenizi istiyorum. Buradaki ayrıntı aynı yüzey alanına çarpan ışık miktarına bakmamızdı. Evet arkadaşlar, aradaki farkı da göstermiş olduk. Şimdilik dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Final Yayınları, Final Evinizde programını sundu.